Merhaba arkadaşlar. Umut Gayrimenkul'den Umut Demirkaya ben. Bugün Didim Efeler Villalar bölgesindeyiz. üç artı bir ayrı mutfak, tam müstakil. Güzel bir villa tanıtacağım size. Villa iki yıllık arkadaşlar. Sahipleri almış. Şimdi satmak istiyorlar. Tam müstakil. Havuz. Bahçe alanı. Şurada kış bahçesi yapılmış, çok güzel. Zaten burada ilk başta görmüşsünüzdür burada. Araç girişi de buradan. Yaya girişi de buradan sağlanıyor. Efeler Villalar bölgesindeyiz. Ağaçlar yani iki yıla göre bayağı bir büyümüş. Giriş bu taraftan ama ben önce bir bahçeyi gezdireyim size. üç artı bir ayrı mutfak. Fiyattan bahsedeyim size. Fiyat on üç altı yüz. Eşyasız fiyatı. Pazarlığımız var tabii ki. İçinde eşyalar da yeni. Eğer eşyalar almak isterseniz o da konuşulabilir. Yani arkada çok güzel ağaçlar dikmişler. Böyle çam ağacı var. Zeytin ağacı, limon ağacı gördüm demin. Tam müstakil villamız. Havuz da gayet güzel, hani genişliği falan, uzunluğu yaklaşık on yedi on sekiz metrekare var havuz alanı. Evde gayet güzel yapılmış arkadaşlar. Ben beğendim, yani içerisinde şimdi göstereceğim size. Ee, zaten şu an burada hani yeni villaya baktığınız zaman sıfır villalar on beş ile on sekiz on dokuza kadar gidiyor yeni villalar. Yani bu da zaten yeni sayılır. Hani bir villanın zaten oturması iki yıl falan buluyor arkadaşlar. Yeni villalarda bazen sorunlar olabiliyor. İşte şudur budur. Sonradan ortaya çıkan sorunlar oluyor. Şu kapıyı bir çekeyim. Sinek. Girdik hemen burada vestiyer alanı var burası. E, girişli geniş yani, böyle hani dar bir giriş değil. İnsan boğulmuyor. Bu tarafta mutfak, ayrı mutfak dediğim gibi. Bu tarafta salon var. Dediğim gibi e, eşyalı da alabilirsiniz arkadaşlar. Eşyaların hepsi yeni zaten. Şöyle kapıyı kapatarak şuraya geçeyim. Yani salonun ferahlığı çok güzel. Kare şeklinde yaklaşık otuz beş metrekare var herhalde salon aşağı yukarı. Koltukların rengi de güzel. Gri. Böyle üstü örtülü ama hani gri renk tonları gayet güzel. Televizyon. Televizyon için orada yapılan ledler gayet güzel. Buradan havuz alanına çıkışınız var tabii ki. Buradan havuza çıkabiliyorsunuz. Yani salon oldukça ferah, güzel. Ayrı mutfak olması da güzel. Çünkü özellikle ayrı mutfak isteyen. Bu aslında şey mobilya için alınmış, dışarısı için alınan bahçe mobilyası ama şimdi burada olmadıkları için içeri almışlar tabii onu. Evet, salondan şimdi mutfağa doğru geçeyim. Şu ha bu arada şu klasik merdiven altı lavabosunu göstereyim size. Bu hani bu merdiven altı değerlendirmek için yapılan klasik şey. İyi de oluyor aslında işte el yıkama için misafir gelince. Mutfak yaklaşık on on bir metrekare arkadaşlar. Şu kış bahçesinin kapısını kapatayım. on on bir metrekare, şuradan tekrar girip göstereyim size. Yani masa da rahatla sığıyor. Dolaplar tavana kadar devam ediyor. Şuradan bahçeye çıkışınız var. Buradan.
Şurada yine depolama alanı yapmışlar. Yani gayet güzel, ferah mutfakta. Şurada çok güzel bir kış bahçesi var. Hani burası artı bir oda gibi düşünebilir aslında, üç artı bir ama. Bakın şöyle on üç on dört metrekare çok güzel bir kış bahçesi. Giyotinli bu arada. İnebiliyor da. Hani balkon gibi de kullanabiliyorsunuz. Şimdi böyle bir şey yaptırmaya kalksanız nerede baksanız yüz elli iki yüz bin lira arkadaşlar. Evet, aşağıda salon, ayrı mutfak, kış bahçesi. Yukarıda da üç tane yatak odamız var arkadaşlar. Fiyat, eşyasız fiyatı on üç milyon altı yüz bin lira. İstenirse eşyada konuşulur. Şurada bir odamız var. Bu ebeveyn odamız. Ebeveyn yatak odamız yani. Şöyle göstereyim size. Şu mavi ışık falan, onlar lambaları ayrı. Onlar istediği zaman kapatılabiliyor. Hani hoşunuza gitmezse. Onları açmayabiliyorsunuz, ışık kullanmayabiliyorsunuz. Şurada bir balkonumuz var. Orayı göstereyim size. Ebeveyn banyo bu oda. Ebeveyn banyosunu göstereyim. Ebeveyn banyosu da gayet güzel. Küçük değil yani. Duşakabini var. Her şey içerisinde var. O ilk, ilk odamızdan çıktık. Sağa doğru devam edince ortak banyomuz var burada. Duşakabinin alanı çok geniş. Boydan boya yapılmış çünkü çamaşır makinesinin yeri, kurutma makinesinin yeri gayet geniş. İkinci yatak odamız. Burada çocuk yatak odası. Burada bir yatak olduğu için üstünde bir yatak atmışlar yine. Küçük gösteriyor ama küçük değil aslında. on iki on üç metrekare var. Buradan balkona çıkışlar, ön tarafta da bir balkon var. Yani bütün yatak odalarında balkonu var. Buradan ön taraf balkona bakıyor. Yani bu odada yaklaşık on iki on üç metrekare hani yatak olduğu için belki orada dolap var. Bayağı bir çamaşır şeyi var. Bayağı bir küçük gösteriyor da ama küçük değil yani. Burada bir yatak odamız daha var. Şurada hemen sol tarafa bir iki gözlü gardırop konmuş arkadaşlar. Bütün odalarda klima mevcut. L G marka. Hani dediğim gibi eşyaları da alabilirsiniz. Eşyalar yeni zaten hepsi. Bu yatak odası da gayet geniş. Bu da yine burada balkona açılıyor. Bütün yatak odalarında balkon olması güzel. Balkon açılıyor ama ben bunu buradan açamıyorum. Şöyle göstereyim size. Hani ufak bir masa konulabilir oraya. Evet arkadaşlar, kısa bir özet geçeyim. Efeler Villalar bölgesindeyiz. üç artı bir ayrı mutfak, tam müstakil havuzlu bir villa tanıttım size. Fiyatımız on üç milyon altı yüz bin lira, pazarlığımız var. Bu eşyasız fiyatımız. Eşya istenirse tekrar konuşulur. Eşyalar da yeni zaten. Hani iki yıl almış ama öyle sürekli oturulmamış. Öyle iki üç hafta gelmiş. Herhalde toplansanız belki bir, bir buçuk ay kullandı eşyalarda.
Evet. Umut Gayrimenkul'dan Umut Demirkaya ben. Sosyal medya hesaplarımızdan, Umut Gayrimenkul YouTube sayfamızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Sürçülisan ettiysek affola.